Sırp sniperlar tam olarak işte bu çatıların üzerine çıkmıştı. BBC, CNN, herkes burada kalıyordu. Sırplar buraya tam iki defa çok büyük bir saldırı düzenledi. Bosna Savaşı'nın en kritik noktalarından bir tanesindeyiz. Sarı Tabya'dayız. 4 yıl boyunca sniperlar hemen arkamda bulunan Bosnalılara tam buradan ateş etti. Hatta havan toplarıyla birlikte saldırdı. Bu da yetmezmiş gibi bazı milletler sırf turistik gezi olarak buraya gelip insan avladı. Hatta İtalya daha yeni soruşturma başlattı. İşte biz o savaşın izlerinin peşine düşüyoruz. Şimdi elbette Sarı Tabya'da sadece keskin nişancılar yoktu. Aynı zamanda tam şehri hedef alan havanlar da vardı. Bakmayın buranın karlarla kaplı olduğuna. Bu havanlardan şehir merkezine bombalar yağdırıldı. Savaşın en büyük izi ise hemen arkamda Kovači şehitliğinde yatıyor. İşte şimdi oraya gidiyoruz. Bir şehre yukarıdan bakmak sadece panoramayı izlemek değildir. Bir halkın kuşatma altında nasıl hayatta kaldığını, nasıl direndiğini anlamaktır. Saraybosna'nın 1425 gün süren mücadelesi işte bu vadinin içinde yaşandı. İtalyan turistler Sırp keskin nişancı noktalarına para karşılığında götürülüyordu. Bu insanlar buraya manzara izlemeye gelmiyordu. Boşnak sivilleri hedef alıp vurmak için geliyorlardı. Bu karanlık dönemde bir savaş alanı değil, sanki bir insan avı poligonuna çevrilmişti. Burada görmüş olduğunuz her beyaz mezar taşı aslına baktığınız zaman 1992 ile 1995 arasındaki savaşın en büyük göstergesi. Sırplar az önce bulunduğumuz Sarı Tabya'dan aşağıya doğru hem havan toplarıyla hem de keskin nişancı tüfekleriyle ateş ettiler. Tam Saraybosna'nın dışında ama Saraybosna'nın her yerine hakim bir tepede bir mezarlık kuruldu. Hemen arkamdaki mezarlıksa Aliya İzzetbegoviç'in mezarlığı. Bosna Hersek'in ilk cumhurbaşkanının ve Bosna Hersek Devleti'nin kurulması için büyük çaba gösteren bir ulusal kahraman. İşte bu mezarlığın ana kalbi burası. Binlerce şehidiyle beraber Aliya İzzetbegoviç de burada yatıyor. Bu yüzden mezarlık sadece bir matem alanı değil, Bosna'nın yeniden doğuş idealinin de merkezi kabul edilir. Şehitlikte yürürken taşların üzerindeki tarihler hep aynı yıllarda kilitlenir. 1992, 1993, 1994 ve 1995.
İşte burası da Markale Pazarı. Aslına baktığınız zaman Sırp-Boşnak Savaşı'nın kaderini değiştiren noktalardan bir tanesi. İnsanlar savaş esnasında buraya gelir, ekmek, meyve, sebze alırdı ve Sırplar buraya tam iki defa çok büyük bir saldırı düzenledi. Onlarca kişi hayatını kaybetti. İşte o saldırının ardından artık NATO buna bir dur demek istedi ve buraya bir harekat başladı. 28 Ağustos 1995'te Markale'de ikinci kez onlarca sivil öldürülünce diplomatik masanın sabrı ilk kez taştı. Ardından NATO modern Avrupa tarihine geçen bir karar aldı. 30 Ağustos 1995'te başlayan bu hava harekatı Sırp mevzilerine günlerce süren yoğun bombardımanla karşılık verdi. Bu operasyon bir kara çıkarması değildi. Bir ordu gelip şehri tek tek temizlemedi. Ama Saraybosna'yı yıllarca boğan o çemberi ilk kez kıran uluslararası baskı işte burada başladı. Hava saldırıları ağır silahların geri çekilmesini zorladı ve masaya oturulmasına mecbur bıraktı. İşte şu andaysa savaşın izlerini burada net bir şekilde görebiliyorsunuz. Boşnaklar, Sırplar, Hırvatlar burada hep beraber alışveriş yapıyorlar. Hayatını kaybedenler için pazarın tam arka kısmında şu anda bir anıt var. O anıtta tabii ki burada hayatını kaybedenleri net şekilde her pazara alışverişe gelenlere anımsatıyor. İşte buraya düşen de bir havan topunun izini net şekilde görüyoruz. Yine aynı zamanda tamamıyla delinmiş kırmızı reçinelerle de o renkle beraber kan simgesini burada net bir şekilde veriyorlar ve buradan o simge hiçbir şekilde hiçbir zaman silinmiyor. İşte bu yüzden Saraybosna'da savaşın izlerini her yerde görebiliyorsunuz. Bugün Saraybosna'da yüzlerce gülden geriye sadece birkaçı kaldı. Zaman, asfalt, şehirleşme çoğunu örttü. Ama kalanlar savaşın şehrin en göremediğimiz yerinde bile iz bıraktığını hatırlatıyor. Temizlediğim nokta Sarajevo Roses olarak geçiyor. Biraz yaklaş bana.
Geliyorum.
Şimdi kardan görmenizi sağlayacağım.
Heh, görüyoruz biraz.
Kırmızı bir renk var yerde.
Ufak ufak.
Bu kırmızı renk aslına baktığınız zaman bir boya değil elbette. Bu zamanında 1992 yılında Sırp-Boşnak Savaşı'nda tam bu noktaya havan mermisi düşüyor. Havan mermisi düştükten sonra tabii ki birçok Boşnak hayatını kaybediyor. Kaybettikten sonra bu açılan kraterleri hiçbir şekilde kapatmıyorlar. Onun yerine kırmızı bir boyayla, aynı kan rengini temsil eden bir boyayla burayı tamamıyla boyuyorlar. Şimdi ben kardan size açmaya çalışıyorum. Gözüküyordur eminim ki Bengisu, değil mi?
Evet, görünüyor.
Tam da tabii ki Kilisenin önünde Saraybosna Roses dediğimiz yer karla kaplı olsa da Saraybosna'nın hafızasını net bir şekilde yansıtıyor. Savaş boyunca bu katedralin çevresi keskin nişancı ateşinin en yoğun olduğu bölgelerden biriydi. Binaların cephelerinde hala mermilerin izlerini görmek mümkün. Katedral özellikle 1992-1994 yılları arasında defalarca dolaylı ve doğrudan hasar gördü. Çevresinde sokaklar siviller için tehlike hattına dönüştü. Bu yapı Bosna'da Katolik nüfusun en önemli ibadet alanı olduğu için sembolik bir hedef haline geldi. Bakın şunların hepsi mermi izleri. Bu evlerde halen mermi izleri duruyor. Sıvayla hiçbir şekilde o mermi izlerini kaplamıyorlar ki hatıralar hep göz önünde bulunsun. O yüzden de duvarların hepsinde mermi izlerini birlikte görebiliyoruz. Alelade bir otelin önünde değiliz. Holiday Inn. Burada aslına baktığın zaman 1992 ile 1995 arasındaki o kuşatma da basın mensuplarının, yani benim gibilerin kaldığı nokta burası. BBC, CNN, herkes burada kalıyordu ve Sniper Alley, yani caddenin tam kubbelerinde olan sniperların sürekli insan avladığı caddeye doğru gidiyoruz. Burası o yüzden önemli. Burası Saraybosna'nın 4 yıl boyunca nefesini tutup hayatta kalmaya çalıştığı en uzun çizgi. Bosnalılar ise buradan her geçişlerinde ölümü enselerinde hissetti. Bulunduğum noktada, yani Sniper Alley denilen nokta, bu cadde üzerinde Sırp sniperlar tam olarak işte bu çatıların üzerine çıkmıştı. Bu çatılardan adeta insan avı gerçekleştiriyorlardı. Tabii yapılan son soruşturmayla birlikte sadece Sırpların olmadığını da gördük. İtalya'da yapılan soruşturmada bizler anlıyoruz ki bu bir turistik geziye bile dönmüş durumda. Bazı milletler özellikle Bosna'da insan öldürebilmek için para verip daha sonrasında buraya gelerek Sırp sniperlarla beraber hareket ediyor. Daha sonrasında ise Bosnalıları öldürüyor. Bu görüntüleri izleyeceksiniz. Burası çok önemli. İnsanlar bazen market alışverişine, bazen çocuklarını okula götürmek istediği zaman bu yolu kullanıyorlardı. Bakın arkada tramvayı da görüyorsunuz. Tam olarak açık bir bölge burası. 1992 yılına geldiğimiz zaman hiçbir şekilde şu an bulunduğum noktada durmam mümkün değildi. Sürekli hareket halinde olmam lazımdı. İşte eğer hareket halinde olmazsam insan avcılarına, yani Sırplara burada hedef olabilirdim. Keza birçok Bosnalı da burada hedef oldu ve hayatını tam olarak bu bölgede kaybetti. Bastım. Şimdi birazdan tramvaya bineceğiz ama savaş boyunca buradaki tramvayların hiçbiri çalışmadı. Çünkü tramvayların içerisindeki insanlar doğrudan hedefti.
Bir milletin kültürel mirası tamamıyla bir gecede yok olup gitti desem, tam olarak işte 1992 yılında Boşnaklarla Sırplar arasındaki savaşta aynı şey yaşandı. Arkamda Milli Kütüphane var. Avusturya ve Macaristan döneminde burası inşa edildi ve Boşnakların tüm kültürel mirası bu bina içerisindeydi. 1992 yılında Sırpların bu binaya saldırmasıyla birlikte bu bina tamamıyla yanıp kül oldu. Yeniden inşa edilmiş, ışıklandırılmış, biraz da modernize edilmiş olsa da tam olarak Saraybosna'nın göbeğinde ve 1992'deki o katliamı hiçbir şekilde ne Boşnaklara ne de dünyadan her defasında burayı ziyaret eden kimseye unutturmak istemiyorlar. Her ışığın altında bir iz, her izde tek bir gerçek var. Saraybosna hayatta kaldı.